Bunlar ne lan? Bunlar mı? Evet. Köyü patlatmak için lazım olan T N T'ler. Sen mi aldın? Evet. Patlatma zamanı geldi. Patlatalım istersen. Ulan helal lan sana. Adama hiçbir şey yapmıyorsun dedik, hemen kendini güvenine verdi. Helal lan. E bunları nasıl taşıyacağız oğlum? Bunlar çok ağır. Bir şey olmaz be. İplerle çal-, ta-, taşırız. Patlatacağız. Nasıl patlatacağız biz bunu? Çakmakla. Nasıl patlatacağız ya? Çakmak var bize. Allah'ını ben bilmiyorum. Bir şekilde çak-, çakmak bulmamız lazım. Yani. Oğlum Ersinler'de istesek anlarlar. Oğlum sen diyeceksin ki sigara içeceğim diyeceksin. Bunları göstermeyeceğiz ama. Bunları gösterirsek anlarlar. He, doğru. Aslan her yerden görüyor zaten. Kamera taktı ya. Bir şey olmaz ya. Bırak şu aslanı. Ne yaparsa yapsın. Önce ne yapalım biliyor musun? Ersin'in evini patlatalım. Ya git oğlum ya. Patlatmak istiyorum bunlar. Oğlum bu T N T'ler yetmez ki. Fazlası var oğlum. Yine alırız, sıkıntı yok sen. İki günde geldi zaten. Şimdi bunun neresini patlatacağız? Camiyi patlatmayalım. Cami olmaz. Cami kalsın oğlum. Ben, ben bunları gideceğim Ersin'in marketini patlatacağım. Aynen kardeşim. Ersin zaten her zaman orada. Patlatırız. Önce şöyle yapacağız. Şu sağ tarafı patlatacağız. Oraya proje yapmadan orayı yıkmamız lazım. Çeteleri öldürek. Çeteler mi? Çeteler kim oğlum? Boş ver sen, boş ver. Çeteler kim lan? Ya boş ver oğlum sen ya. Tamam hadi bunları taşıyalım. Ne taşıması oğlum, bırak ya. Ben gidip çakmak isteyeyim o zaman. Git iste. Ama bak T N T patlatacağımızı söyleme. Tamam. Aslan Bey. Efendim. Biz artık ee, gidelim. Gidiyoruz biz. Nereye gidiyorsunuz? Biz ee, başka bir yere gideceğiz de. Size teşekkür ederiz bu arada. Borcumuz varsa ödeyelim. Yok canım, ne borcu? Ödeniriz zaten. Nereye gideceksiniz? Boş ver. Biz her yere gidiyoruz öyle. Dolaşıyoruz biz. Ha, aynen. Bize te-, ee, yardımınızdan dolayı teşekkür ederiz. Biz yavaş yavaş gidelim artık. Yok canım, bir çayımızı içelim bari. Yok yok, biz eşyaları topladık. Gidiyoruz artık. Ha. İyi yolculuklar o zaman. İyi yolculuklar, iyi yolculuklar. Tamam, sizi bu yürüyorum şöyle. Tamamdır. Ne oluyor lan burada? Bunlar kim lan? Bilmiyorum ya. Şş, baksana lan buraya. Lan mı? Evet lan. Vallahi mı diyorsunuz? Evet. Siz kimsiniz lan? Haydır oğlum. Çeteleriz biz. Bak şımarma istersen. Vallahi silah çekerim, basarım sana kafana.
Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Sene ya. Oğlum bak düzgün konuş vallahi. Tövbe tövbe bak. Onun yanında silahını kafasına basacağım böyle. Pekmezini akıtacağım. Nereye gidiyorsun lan? Ya markete gidiyorum ya. Git. Adam ol bir daha. Artistlik yapma bize. Sen buraya gelsene. Ne diyorsun? Ne ne? Oğlum bak. Seni de öldüreceğiz. Aslanı da öldüreceğiz. İkiniz de öleceksiniz oğlum. Ya git lan. Sen ancak yani beni öldürecek de anasının karnına doğmuşum. Kolaysa öldürseniz ana. Hadi öldür. Neyse işte bir şey demeyeceğim. O zaman göreceksin sen. Görürüz. Bir daha benim üstüme gelmeyin, artistlik yapmayın bana. Sen artistlik yap bana, yürü git. Damlamaya yok. Konuşuyor hala ya. Ne oluyor lan? Ne? Ne insanın üstüne gidiyorsun? İnsanların üstüne mi gidiyorum ben? Onlar bana sataşıyor. Şeytan yalan yapma bak. Sen niye geldin buraya? Ya çakmak alacağım. Çakmak mı? Niye? Sigara içeceğim. Pislik. Bırak şu sigarayı. İşe gidiyor sigara. Hadi çakmak ver gideyim. Çakmak yok. Nasıl yok ya? Bağırma bana lan. Bana bağırma. Yok çakmak işte. Şeytan hakikaten bak Ahmet şunun üstüne çok gidiyorsun. Vallahi en son ben sana vuracağım. Yere git lan şuradan. Yere git. Şuradan yürü git. Oğlum hepinizi göreceksiniz lan. Neye göreceğiz lan? Sigara içmeni mi? Çakmak yokmuş da. Bilerek de yapıyor versin bana. Vermedi mi lan? Vermedi. Sigara iç, içecek misin falan bir şey diyor. E de sen öyle dedin işte. Utan diyor, sigara içme diyor. Doğru diyor oğlum, sigara içme sen de. Lan ben sigara mı içiyorum? Sinirlenme tamam ya. Allah Allah, sen diyor sigara iç diye. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben sigarayı daha ilk defa duyuyorum. Nereye içiyorum bir kere?
Anadolu'nun emeğine değer katacak
Allah Allah. Abartma istersen.
ilk dijital merkezini açtık.
Kokusana saplara bak şimdi. Konuşma lan.
Yarın Türkiye'nin dört köşesinde.
O çetelere de gö- göstereceğim ben. Bir bırakmadılar gittiler ya. Yok öldüreceğiz yok öldüreceğiz. Gel kolaysa öldür kardeşim o zaman. Allah Allah. Gel öldür o zaman. Kurtulayım. Öldürsün ben o zaman. Kurtulayım. Sakin ol şampiyon. Şampiyonuna başlayacağım şimdi senin ha. Bir yardım et be. Bunlar ne oğlum, bunlarla sinek mi öldüremezsin ya? Kuş öldürürüz ama. Allah'ım ya Rabbim ya. Kendine gel be. Oğlum bak ben kendimdeyim zaten. Sen kendine gel. Ben kendime geliyorum. Biraz şu kafanı dağıt. Şu kafanı dağıt.
Allah Allah. Her şeyi ben söyleyeceğim illa. İlla her şeyi ben söyleyeceğim. Bu aslan zaten böyle yapa yapa üstüme geldi gibi şımarıyor bana. Bir de bu çeteler çıktı başıma. Nasıl gizli gizli kostümlerle girip gidiyorlar? Ben niye girmiyorum? Seni anlıyorlar tabi. Ya bir git oğlum ya. Çok değişik bir karakterle gittim. Adam fenaladı hemen. Şu hale bak. Eskiden rahat rahat gidiyorduk. Burayı örmüş demiri. Sanki aff- affedersin hayvanat bahçesi burası. Unut bunları kardeşim, unut.
Sen uçacaksın. Özlediğin duyguları yeniden yaşayacaksın. Serbest Vuruş Pro beş dakikada bir gerçek maç görüntüleriyle Milli Piyango bayilerinde ve Milli Piyango Online'da.
Şu hale bak. Büyütmüşsün büyütmüşsün. Sen önce camiye mahya taktın. Şu hale bak. Mahyanın ne olduğunu biliyor musun?